Adaleti adliyenin kapısında aradılar, sokakları birbirine kattılar. Kız kaçırma davası olaylı başladı, kanlı bitti. Taraflar birbirine girdi. Bıçaklar çekildi, bilanço 4 yaralı.
İki tarafta öfkeliydi. Duruşma bitti, ortalık karıştı. Silahlarla, bıçaklarla saldırdılar. Adliye önünde adeta meydan savaşı çıkarttılar. Davanın adresi Adana. Nedeni kız kaçırma iddiası. 18 yaşındaki genç kızı halasının kocası kaçırdı. Ailesi polise haber verdi. Genç kız eve döndü. Taraflar davalık oldu. İlk duruşmada adliye önü karıştı. Bıçaklar, tabancalar çekildi. Çifte tabanca taşıyan zanlılardan biri 3 kişiyi vurdu. Toplam 4 kişi yaralandı. Silahla terör estiren zanlıyı simitçi kılığına giren polis yakaladı. Yaralılara ilk müdahale düştükleri yerde yapıldı. Ardından da hastaneye kaldırıldı. Polis tarafları güçlükle ayırabildi. Yeniden bir araya gelmemeleri için de olağanüstü güvenlik önlemleri aldı.